Kıymetli çocuklarımız, komisyonumuzun çok değerli üyeleri, milletvekili arkadaşlarımız, komisyonumuzun çok yine kıymetli uzmanları, Ankara Büyükşehir'den gelen çok değerli <clears throat> yetkililerimiz, basın mensupları hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün önemli bir gün bizler için. Yüzümüz gülüyor, gözlerimiz pırıl pırıl. Çocuklarımızı böyle karşımızda, Türkiye'ye, şehirlerine, yaşananlara duyarlılık gösterip bu konuda inisiyatif almaya çalışan, söz haklarını, düşüncelerini, duygularını yansıtmaya çalışan nezih bir grupla, geleceğimizle, bugünümüzle beraberiz. Çocuk Hakları Alt Komisyonu olarak gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Ben kısaca sözü sizlere vermeden sözü komisyon olarak neler yaptığımızı şöyle kısaca birkaç başlıkla anlatmaya çalışacağım. Komisyonumuz bildiğiniz üzere Temmuz ayı 2019 yılında kuruldu. Akabinde ne yazık ki Covid pandemi süreci başladı. Buna rağmen çalışmalarımızı çok hızlı devam ettirdik. Biraz sınırlar oluşmasına rağmen. Öncelikle Birleşmiş Milletler'de, Avrupa Konseyi'nde Türkiye'yi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve sizleri temsil ettik. Beraberinde konu başlıklarını arkadaşlarımızla beraber belirledik. Çocuk işçiliği özellikle birinci maddemiz oluştu ve çocuk işçiliği ile ilgili mücadelede neler yapılmış, daha neler yapılması gerekir? Bunları yerinde inceleme ziyaretleri olmak üzere ilgili kurumlardan, bakanlıklardan, sivil toplum örgütlerinden bilgiler aldık. Ve başta Şanlıurfa olmak üzere Ordu ve Ankara'da Polatlı'daki mevsimlik tarım işçileriyle, çocuklarıyla, aileleriyle birlikte olduk. Oradaki sivil toplum örgütlerinin çalışmalarını yerinde inceledik. METİ projesini yerinde takip ettik. Bununla birlikte koruyucu ailelik çalışmasını, uygulamasının nasıl olduğunu görmek istedik. Koruyucu ailedeki çocuklarla görüştük. Onların ailelerine gittik. Yurt dışı uygulamalarını merak ettik. Özellikle Berlin'de Covid pandemi bitmişti. O süreçte ancak gidebildik. Almanya'da Berlin'de bir parlamento düzeyinde, bakanlık düzeyinde görüşmelerimiz oldu. Orada da koruyucu ailelikle ilgili bilgiler aldık ama aynı zamanda Almanya'nın çocuk işçiliği ile ilgili mücadelesinde izlediği yol haritasını öğrendik. Onları raporumuza derc ettik. Aynı zamanda Covid sürecinde eğitimle ilgili süreci yerinde incelemek istedik. EBA uzaktan eğitim sistemini bir inceleme ziyaretimiz oldu. Bununla birlikte maalesef üzücü olaylar yaşayabiliyoruz. Antep'te bir bebeğe uygulanan şiddetle ilgili yerinde inceleme ziyareti yaptık milletvekili arkadaşlarımızla. Ve bunların yanında da UNICEF'le bir mutabakat zaptı imzaladık. Yani komisyonumuz proje yapabilen bir komisyon. Meclis çatısı altında 3 tane komisyon proje yapabiliyor. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu, bu komisyonumuz, Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu ve ayrıca Dilekçe Komisyonu'dur. Çünkü biliyorsunuz insan hakları ile ilgili toplumsal meselelerde sadece kanun düzenlemeler Sonuç almada yeterli olmuyor. Farkındalık ve toplumsal ve zihinsel değişimleri de yerine getirmek gerektiği düşüncesiyle meclisimiz bu konuda bu üç komisyona hak vermiştir. Bizler de UNICEF'le bir mutabakat zaptı imzaladık. O çerçevede önlerinizde bulunan arkadaşlarımız sizlere takdim etmişlerdir. Çocuk diliyle özetlenmiş mevzuatımız, Çocuk Koruma Kanunu, anayasadaki çocuk hakları ve tüm anayasayı sizlerin anlayabileceği dilde ve bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işleyişini anlatan görsellerle desteklenen, dili daha daha sadeleştirilen bir kitapçık çalışmamız oldu. Ve çalışmalarımız devam ediyor. Birçok alan daha var. Engelli çocuklarla ilgili çalışmalarımız da oldu. Ama o daha henüz sonuçlanmadı. Özellikle koruyucu ailedeki engelli çocukların bir boyutuna baktık. Ve bunun gibi birçok çalışmamız var. Şu an aklıma gelenler bunlar. Aynı zamanda Hırvatistan'a bir yurt dışı temasımız oldu. Oradaki çocukları ve çocukla ilgilenen çalışmaları ve Türkiye'deki çalışmaları karşılıklı bir iletişimle, bilgi alışverişiyle tamamlamaya çalıştık. Ve en son bunun yanında Türkiye'de güzel bir uygulama olan ilk çocuk komiteleri var. O çocuklarımızı komisyonumuza davet ettik. Onlarla birlikte birçok sempozyum, konferans vesaire yaptık ve tabii komisyon olarak birçok konferansa ve sempozyuma da katıldık. Önemli günlerde programlar yaptık ve çalışmalarımıza devam ediyoruz. En sonda sizi de ikinci defa ağırlıyoruz aslında burada. Tekrar hoş geldiniz. En son evet, çocuk teslimiyle ilgili, çocuk icrası olarak bilinen toplumda öyle tanımlanan çocuk teslimiyle ilgili önemli bir yasal düzenleme yapmıştık. Bunun uygulamasını yerinde inceleme yapacağız. Ankara'da, çok uzağa gitmeyelim, Ankara'daki bu çocuk teslim merkezinde bir çocuk teslimini bütün milletvekili arkadaşlarımızla yerinde bir inceleme ve denetleme çalışması yapalım dedik. O da önümüzdeki haftalarda bakanlıkla görüşmelerimizi yaptık. Biz de onlardan tarih bekliyoruz. Büyük ihtimal yılbaşından sonraki hafta sanırım planlanacak ve böylelikle raporumuzu tamamlayacağız. Malum seçim süreci geldi ve çalışmalarımızın üst komisyonda raporu tartışacağız. Tüm siyasi partilerin milletvekilleriyle ilgili burada masaya yatırarak çocuklarımızla ilgili daha daha iyi neler yapabiliriz çalışmalarını sizlerle, vekillerimizle hep beraber hayata geçireceğiz. İstiyoruz ki Türkiye'mizde çocuklarımız en iyi şekilde Türkiye'nin geleceğine hazırlansınlar. Eğitimden, sağlıktan, yaşam hakkından, güvenliği sağlamaya yönelik insanca en üstün yararını çocuğunu koruyarak insanca yaşayabileceği bir Türkiye ve Türkiye şartını oluşturmak birinci hedefimiz. Bu konuda da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet, çok teşekkür ederim tekrar geldiğiniz için. Başkanımız değil mi?
Evet.
Esma Hanım, buyurun.
Çok özür dilerim. Süremizi ben bir hatırlatmak isterim. Telefonum burada. Biliyorsunuz genel kurul çalışmamız 14'te başladı, yani 2'de başladı. Bir saat gibi sürede bitirebilirsek sanırım biter. Ben baktım sorularınıza, çalışmalarınıza. O süreye de dikkat edersek çok sevinirim diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu, Çocuk Hakları Alt Komisyonu'nun değerli üyeleri, sayın milletvekillerimiz. Ben Esma Saraç. Ankara Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi 27. dönem başkanıyım. Ankara Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi, ülkemize Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin yürürlüğe girdiği 1995 yılında kurulmuş ilk çocuk meclisidir. 27 yıldır aktif çalışan tek çocuk meclisinin seçimle göreve gelmiş üyeleri olmaktan hepimiz büyük bir mutluluk duyuyoruz. Çocukların beklenti ve taleplerini çocukların katılım hakkı doğrultusunda ifade etmeleri için 27 yıldır çalışıyoruz. Ama çocuklarla ilgili sorunlar bu süre zarfında azalmadı. Hatta daha da arttı. Çocuk işçiler, çocuk yaşta evlendirilen çocuklar, ayrımcılık, şiddet ve istismar bitmiyor. Dünyada da, Türkiye'de de. Komisyon olarak görev ve sorumluluklarınızın çok olduğunu anlıyorum. Ve daha fazla çocuk zarar görmesin diye çalıştığınıza da inanıyorum. Ama hepimiz her gün duyduğumuz olumsuz haberlerle endişe duyuyoruz. Çocukların gözünden sorunlarımıza ve sorularımıza kulak vermek amacıyla bizleri kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Siz değerli büyüklerimizden daha güzel haberler duyabilmeyi ve çocukların üstün yararının gözetileceği bir dünya dileklerimle saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlarımın soruları olacak. Vereceğiniz değerli bilgileri diğer meclis üyelerimize de paylaşacağız. Tekrar teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Geliyor Türkiye'nin geleceği inşallah.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet. Herhalde moderatörlüğünü siz yaparsınız arkadaşlarınıza soru verme noktasında.
Tamamdır. Buradan başlayalım o zaman.
Evet, mikrofonu açalım.
Evet. Ben Nurullah Salih Coş, 27. dönem Çocuk Meclisi 1. Başkan Yardımcısıyım. Erişilebilirlik benim önceliğim. Rampa ve asansör konusunda farkındalık ve duyarlılık oluşturmaya çalışıyorum. Komisyonumuzun engeller konusunda çalışmaları var mı? Aynı zamanda ben bu konuda çalışmalar yapmak için YouTube kanalı ve Instagram sayfası açmıştım. Orada da bu konuda farkındalık oluşturmak için içerikler paylaşıyorum.
Evet. Nurullah, teşekkür ederim sorun için. Tabii sosyal medyaya vurgu yaptım bu cümlenin sorunun son kısmında. Sosyal medya, dijital ortamlar Hı hı. Evet, takibi alacağız inşallah. Hemen konuşmam bitince takibi alacağım unutmamak adına. Sosyal medya mecraları, dijital ortamlar günümüzün, çağımızın bir gerçeği. Burada olmak, bunu etkin kullanmak, hem sorunların çözümü hem de kendimizi geliştirmek, bilgi ve bilişime ulaşmak adına, bilgiye ulaşmak adına önemli mecralar. Bu dikkatle kullanıldığımızda bizim faydamızda. Ne yazık ki ileride belki konuşacağız. Sosyal medya, dijital ve internet ortamları çocuklar için büyük tehlikeler oluşturabiliyor. Bunları da beraber tartışacağız. Tabii erişebilirlik çok önemli. Maalesef Türkiye çarpık kentleşmenin büyük sorunlarını yaşayan, Ankara'da bunlardan bir tanesiydi biliyorsunuz. Gecekonduların çok yoğun olduğu, bununla birlikte kentsel dönüşümle sosyal donatıların oluşturulduğu, daha insanca yaşanabilecek şehir ortamları oluşturulmaya çalışılan bir süreci yaşadık 20 yılda. Ama kentsel yaşamın engellerin erişebilirliğini düzenlemek üzere bir yasa gerçekleştirdik. 5378 sayılı engeller hakkında kanun hükümlerine göre yapılı çerçevede engellilerin erişebilirliğinin sağlanması için planlama, tasarım, inşaat, imalat, ruhsatlandırma ve denetleme süreçlerinde erişebilirlik standartlarına uygunluk sağlanmalıdır içeren, bu hükmü içeren bir kanun düzenleme yaptık. Bu kanun kapsamında kurum ve kuruluşların ait bütün mevcut resmi yapıların yol kaldırımdan başlamak üzere yaya geçidi, açık ve yeşil alanlar, spor alanları, benzeri ve sosyal kültürel altyapı alanları ile gerçek ve tüzel kişiler arasında yapılmış umuma açık hizmet veren her türlü yapıları kapsıyor. Yani neredeyse yaşantımızın her alanıyla ilgilendirilen yapılarla ilgili kısmı kapsıyor. Bununla birlikte bilgilendirme hizmetleriyle ilgili bilgi iletişim teknolojisinin engelli bireylerin erişebilirliğine uygun olması zorunluluğu getirildi aynı zamanda. Bu çerçevede engelli vatandaşlarımızın ama özellikle çocuklarımızın hayat standartlarını kolaylaştırmaya yönelik kanun düzenleme yapıldı. Bunun takipleri de yapılıyor ve bu erişebilirlikle ilgili bir şey daha söyleyebiliriz. Aile Bakanlığımızdan uzmanlarımız var. Her yıl erişilebilirlik ödülü yerel yönetimler noktasında verilir ve bu bir teşviktir. Yerel yönetimlerin kendine ait uygulama alanlarında, yapacağı binalarda vesaire erişebilirliği sağlayan belediyelere ayrıca ödüller veriliyor, teşvikler veriliyor. Komisyonumuz tabii engelli çocuklarla ilgili koruyucu ailelik üzerindeki engelli çocukları dar bir kısmına bakmakla birlikte engelli çocuklarımızla ilgili çalışmalar önceliğidir. Önümüzdeki süreç imkan verirse Başlıklarımızın başındadır. Bunu ifade etmemiz gerekir ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sadece bu komisyonda değil, benim de başkan vekilliğini yaptığım bir araştırma komisyonu kuruldu ki araştırma komisyonları özel konuları ele alıp derinlemesine ve çok hızlı çözümler üretmeye yönelik raporlar hazırlarlar. Down sendromlu, serebral palsili ve diğer gelişim bozukluğu olan çocukların sorunlarına yönelik bir alt komisyon kuruldu geçen sene. Onu da ben bizzat başkan vekiliydim. Çok kapsamlı, çok önemli bir çalışma. Aslında düşünemedik, sizlere o kitapçığı takdim edebilirdik ama sonradan belediyemize gönderelim. Önemli bir rapor oldu. Orada da çözüm süreçleri ile ilgili öneriler var. İlgili bakanlıklara, yerel yönetimlere, bir kısmı da hayata geçti. Mesela daha komisyonumuz devam ederken Sağlık Bakanlığı'nda engelli çocuklarımızla ilgili bir daire başkanlığı kuruldu. Fahrettin Koca bu konuda çok önemli bir inisiyatif göstererek daha komisyon raporu çıkmadan bu sadece bu kısımda, sağlık kısmında destek alması gereken, sağlıkla ilgili sorunları yaşayan çocuklarla ilgili bir daire başkanlığı kuruldu. Bir ekibi var ve hastanelerde böyle bir birimler oluşturuldu ki daha hızlı çözelim noktasında ve birçok işte alacakları destekler, yardımlar noktasında da öneriler bakanlığın önünde çalışmalar devam ediyor. Böylelikle sorunuza cevap verdiğimizi düşünüyorum.
Ufak bir cevap ben de verebilir miyim başkanım?
Tabii ki.
Efendim, sorunuz için çok teşekkür ederim. Yani engellilerle ilgili erişilebilirlik sorunu ilgili değerli başkanımız evet kanunu anlattılar. Ancak tabii kanun uygulanabilmesi için caydırıcılık açısından cezai yaptırımın olması gerekir. Kanunda cezai yaptırım da var. Ancak cezai yaptırımın uygulanması sürekli erteleniyor. Ve bu keşke ertelenmese, bir an önce o da yürürlüğe girse ve erişilebilirlik anlamında binalar veya hastaneler veya eczaneler veya yollar veya kaldırımlar, bunların tamamının engellilere erişilebilirlik açısından uygulanması lazım. Uygulanmayanlar açısından eğer bu cezai yaptırım uygulansa, sürekli ertelenmese daha iyi olur, adaletli olur. Teşekkür ederim, saygılarımı sunarız.
Evet.
Devam edelim hızlıca, süre kısıtlı.
Paylaşıp hemen bitirmek istiyorum. Dünya genelinde 12 milyon çocuk yerlerinden edildi. Savaş ve çatışma bölgelerinde. O da hemen bizim güney sınırımızdaki Orta Doğu bölgesinde oldu. Bunların 3.8 milyonu çatışma ve şiddet, 8.2 milyonu ise sel ve fırtına gibi felaketler yüzünden göçtü.
Ülke içinde yerlerinden edilmiş çocuklar temel hizmetlere erişemiyor maalesef. Şiddet, sömürü, istismar ve insan ticareti mağduru riskiyle karşı karşıya kalıyor. Birleşmiş Milletler'in birkaç verisi var, onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin raporuna göre 2018'de çatışma bölgelerinde 12.000'den fazla çocuk öldü ya da yaralandı. Ölüm ve yaralanmaların listesinin başı, bakın hemen bize komşu ülkeler olduğunu altını özellikle çizmek istiyorum. Suriye, Yemen, Filistin, Afganistan gibi ülkeler geliyor. Çocuklara karşı işlenen ağır ihlal sayısı çocuk askerler dediğimiz terörün kullandığı çocuklar, cinsel şiddet, kaçırma, okul ve hastane saldırıları göz önünde alındığında 24 bini geçen bir rakamla karşılaşıyoruz maalesef. Peki ülkemizin refahına, birliğine, kardeşliğine kasteden yaklaşık 40 yıldır mücadele ettiğimiz bölücü terör örgütü PKK ile de yaşadığımız bir süreç var. Bu bölücü terör örgütü, adını buradan zikretmek istemiyorum, son 2 yılda 18 yaşından küçük 88 kızı ve toplamda 316 çocuğu kaçırmıştır. Bu çocukların özellikle kız çocukları kendi ifadelerinde ki kendileri diyorlar, tecavüze uğradıklarına, hamile kaldıklarında infaz edilen arkadaşların olduğunu özellikle ifade ediyorlar. Ve biliyorsunuz Diyarbakır tüm dünyanın, Türkiye'nin ve tüm dünyanın dikkatini çeken bir çağrıda bulundu. Evlatlarını terörden HDP il binasının önünden istediklerini ifade ettiler ve 1200 gün, yani 51 hafta kış ve yaz demeden kendi çocuklarının dönüşü için bir eylem gerçekleştiriyorlar. Ve bugüne kadar 343 aile büyüdü. Bir Hacire annenin isyanıyla başladı ki bu annenin, bir anne kavramı, bir kadının, bir aktivistin eğitim almamış, sizin bahsettiğiniz eğitim sorunlarının hiçbirisine bile yan yana gelmemiş bir annenin başlattığı bir aktivist bir eylemdir. Bugüne kadar 39 çocuk aile olmuştur. O çocukların özellikle kendilerinin yaşadığı bölücü terör örgütünün zorla daha kaçırdığı, bakın çocuk haklarından bahsediyoruz. Bu çocuklar ne sokakta ne diyoruz ne çarşıda olmaması gerekir. Bu çocuklar dağda olmaması gerekir. Bu çocukların elinde kendi boylarından ve kendi ağırlıklarından daha fazla büyük silahlarla birlikte savaştırılıyor. Bu gerçekten çok insanlık onurunu, özellikle çocuklar için en çirkin biçimini ne yazık ki bu ülkede bizim kendi sizin arkadaşlarınız, kardeşleriniz yaşıyor. Bunu da ben altını özellikle çizmek istedim. Bu çocuklarımızın Başka çocukların da böyle bir muameleye karşılaşmaması için, böyle bir şey yaşamaması için özellikle buna da kafa yormanızı Ankara Büyükşehir Çocuk Meclisi'nden rica ediyorum. Bu terör en büyük belamız, milletlerin kardeşliğine, birliğine, gelişmesine en önemli engellerden birisi, bölmeye yönelik. Bu konuda da sizlerin hassasiyet göstereceğine inanıyorum. O yüzden burada dikkatinizi sunmak istedim. Çok teşekkür ederim. Komisyonumuz oldunuz, bize katkı sağladınız.
Yani başkanımız son bir şey söyleyecek herhalde.
İyi ki varsınız. Elbette.
Evet, benim sorum olacak. Sayın milletvekillerimiz, ben Esma Saraç. Ankara Büyükşehir Belediyesi 27. dönem başkanıyım. Medyanın çocuk konusunda meslek etiğine uygun hareket edip etmediği önemli bir konudur. Çocuklara reklamlarda, televizyon, dizi ve programlarında yer verilirken ticari bir sömürüsü malzemesi olmamaları için yeterince denetim yapılıyor mu? Bu gibi başvurular sırasında ajansların büyük miktarlar topladıklarını ve çoğu ajansın fatura da vermediği için vergi kaybı oluştuğunu da duyuyoruz.
Evet.
Bu mağduriyetlerin önüne geçmek için komisyonumuzun yapmış olduğu çalışmalar ya da denetleyici bir yasal mevzuat var mı?
Gerçekten Esma'cığım, bu benim çok beni rahatsız eden, kafa yoran o filmlere, reklamlara baktığımız zaman bu çocukların eğitimlerinin ne olduğunu aslında arkadaşlarla da konuştuk. Bu başlığı da çalışalım mı, nasıl yapalım diye aslında üstünde biraz da kafa yorduğumuz konulardan birisiydi. Ama şu ana kadar bize gelen, yani hem basına hem meclise hem danışma haklarına gelen bir şikayet olmadığı için biraz daha hani bunu daha az sıralara aldık. Bence burada
Çalışmamız.
ihlaller ve ihmaller olabilir. Bu konuda bir çalışma yapılması gerektiğine inanıyorum. Bu konuyla ilgili işte çocukların çalıştırılma yaşı ile ilgili kanunumuz mevcut. Onun dışında çalıştırılamaz, engel olamaz. Aynı çocuk işçiliğidir bu da yani. Bir farkı yoktur. Üstelik onun üzerinden de ciddi paralar kazanılıyor. Yani mevsimlik tarım işçisinde, sanayide, işte usta çırak ilişkisindeki suistimallerden bir farkı yoktur. Ve çocuğun belki psikolojik ve ruhsal gelişimi de çok çok daha olumsuz, çok daha derin yaralar açtığını, ileriki hayatlarını çok daha farklı yönlere yönlendirdiğini düşünüyorum. Bu konuda muhakkak bir çalışma yapmamız gerektiğine ben de inanıyorum Esma'cığım. Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Ufak bir süre verebilir misin?
ederim. Zaten suç unsuru, gerekli kanun var. Suç unsuru olursa TCK'ya göre de yargılanıyorlar. Yani bu konuda gelen bir şey yok bize gelen. Ama olma ihtimali de yüksek olanları görüyoruz yani filmlerde maalesef.
Sayın Başkanım, biz sizlerle fotoğraf çekip hediye vermek istiyoruz.
Tabii ki. Yemek sonrası, pardon, toplantı sonrası bir yemek var. İrfan Kurt Vekil, o yüzden.
Biz de 27. dönem milletvekilleriyiz. Siz de 27. dönem çocuk meclisi vekillerisiniz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki sefere
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz de memnun olduk.
milletvekili olarak gelirsiniz inşallah.
Siz de inşallah bir dahaki gelişe siz burada başkan olursunuz, milletvekili olursunuz.
Saygılar. Ailelerinize, öğretmenlerinize selam ve saygılarımızı iletiniz.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi günler diliyorum.
Çok memnun olduk.
Saygılar.
Tebrik ederim. Sağ olun.
Saygılar hocam. Görüşürüz. Hocam saygılar.
İnşallah.
Görüşürüz.
Ne demek, sağ olun. Sağ olun. Selam söyleyin.
Efendim sayfanızda paylaşımları yaptık.
Evet, bak.
Yaptım ama takibi bir türlü yapamadım. Sorun. Paylaşım yaptım sayfamda.
Ben takip ettim ben seni. Tamam.
Dedim orada program biter.